Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün iftar için çok güzel bir yemek tarifim var. Sizlere hemen yapımına başlayalım. iki yüz gram kadar, e, kıymamızı kabımızın içerisine alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı kısırlık bulgur ilave ediyoruz ve bir adet yumurta, iki yemek kaşığı un, bir tane ince rendelenmiş soğan, tuz, karabiber ve kırmızı pul biber. Biraz da kimyon ilave ettikten sonra bu harcımızı yoğuruyoruz. Normal beyaz, e, bulgurum yoktu arkadaşlar. Ben böyle esmer bulgur kullandım. Beyaz kullanırsanız da, e, olur, hiçbir sorun yok. Hem yapımı çok kolay hem, e, çok lezzetli, iftar içinde oldukça, e, beğeneceğinizi düşündüğüm bir ana yemek olacak. Kıymamızı yoğurduktan sonra misket şeklinde, büyük yapmayın onları, mümkün olduğu kadar küçük yapın. Benim yine ne kadar küçük yapsam biraz böyle pişerken şişiyorlar. Yine büyük oldular. Ee, daha daha minik olmalar lazım. Böyle un serpmiş olduğum tepsiye köftelerimi yerleştirdim. Böyle sallayarak her taraflarını unladım. Onları bir kenara alıyorum. Bir tane orta boy ince doğranmış soğanım olacak. Şimdi tencereme bir yemek kaşığı tereyağı koyup yağımı eritiyorum. Üzerine soğanı ilave ediyorum. Soğanımız karamelize olana kadar güzelce karıştırıyoruz. İçerisinde, yemeğin içerisinde böyle diri diri soğan görünmesini hoşlanmıyorum. O yüzden soğanımı yakma derecesinde değil, böyle tamamen sönme derecesine kadar kavuruyorum. Bir yemek kaşığı kadar salça ilave ettikten sonra yine salça ile beraber biraz karabiber ilave ediyorum. Salçamızı da iki üç dakika orta ateşte, e, güzelce kavuruyoruz. Salçalarımızı çok iyi kavurmamız lazım. Yemeğimizin, e, daha lezzetli olmasını sağlar ve, e, çabuk ekşimez. Şimdi bir buçuk su bardağı şişmiş olan nohutlarım var. Yani şişmiş haliyle bir buçuk su bardağı arkadaşlar. Hatta benim derin dondurucuda var. Ee, böyle pişmiş nohutlarım var. Yani pilav için veya salatalar için kullanacağım. O nohutlardan kullandım. O yüzden nohutumu pişirmeyeceğim. Ama eğer nohutunuz pişmemişse, e, böyle benim gibi pişmiş bir nohut kullanmayacaksanız nohutunuzu pişirin. Köfteleri sonra koyacağız çünkü.
Kapağını kapatıyorum ve kaynamaya başladıktan sonra böyle yaklaşık beş dakika kaynattım. Sonrasında köftelerimi üzerine ilave ediyorum. Suyu az gelirse arkadaşlar, şimdi su miktarı veremeyeceğim sizlere. Çünkü e, hani çok çekebilir, az çekebilir. Şimdi ben buna biraz daha su ilave edeceğim. Kaynar su. Biraz da köftelerle birlikte pişecek. Şimdi köftelerimizde e, un var. E, haliyle daha katılaşacak. Bulamış olduğumuz un yemeğimizi katılaştıracak. O yüzden biraz daha su ilave edeceğiz. Kontrollü bir şekilde suyunu ilave edip böyle yaklaşık bir on beş dakika piştikten sonra yemeğimizin sulu kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle çok sulu bir yemek değil, katı bir yemek değil. Böyle iftarda çok severek tüketeceğiniz lezzetli. Hatta bana çok mesaj geliyordu. Emine Hanım ne olur nohutlu bir tarif verin diye. Ee, umarım beğeneceğinizi çok e, düşünüyorum. Çok da pratik gördüğünüz gibi. Hele şimdi bu akşam yemeğim yok ne yapacağım diye düşünüyorsanız hemen iki dakikada hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir yemek, ana yemek. Evet, yine tatlılarımıza full devam ediyoruz. Tatlı videoları çektim arkadaşlar. Onları da sizlere yayınlayacağım. Ama yemeğimin son kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Mutlaka deneyin. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Mutlaka beğeni ve yorum bekliyorum videom için.